Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Bayram arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün gördüğünüz gibi bugün Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Bak uzun zamandır gelmiyor arkadaşlar. Aklıma gelmiyordu nasıl bir video çekeyim diye. Free Fire bayağı bir güncelleme geldi arkadaşlar. <clears throat> Böyle klasik klasik bir şey geldi yenilen Bermuda. Böyle klasik orayı seçtim arkadaşlar. Ve arkadaşlar ilk maçımızla hemen başlayalım. Yeni gelenler tabi de. Burada bir şeyler varmış ya. Ee, arkadaşlar bir dakika. Benim kıyafetim e, arkadaşlar benim bende kıyafet olacaktı. Ay ben sizin oyun ya. Kıyafetlerim silmiş. Oha. Bende de elmas yok ki. Vallahi güzel. Heh, bedava bir tane ücretsiz sandık. Ne çıkacak ne çıkacak. Hadi. Aç diyelim. Beş altın mı? Gerçekten mi abi ya? Beş altın mı? Şans otomatına gidelim hemen. Şuradan bir tane arkadaşlar üç yüz para vererek şuradan bir tane kutu alalım. Oo. Bir tane arkadaşlar şey çıkarttık. Arkadaşlar param gitmedi. Bir tane daha açtım. Şimdi gitti. Şans otomatı. Orada bir şey vardı. Bir dakika. Yandı arkadaşlar. Oo, yüz şey altın verdi arkadaşlar. Kasaya gidelim, oradan hemen kuşanalım kıyafetimizi. Şöyle kötü olmuş. Başlayalım arkadaşlar. Bayağı uzattık arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan bu videoyu durup arkadaşlar aşağı gidip abone ol tuşuna basıp arkadaşlar yanında bir zil çıkacak. Zili tümünü işaretleyerek tüm videolarımdan bir, e, bildi, hemen alab alabilirsin yani izleyebilirsiniz ve arkadaşlar like at, atın yani. Böyle böyle bunun gibi videoların çok gelmesi için. Arkadaşlar biz bence oyuna hemen başlayamayalım. Tam diyecektim. Harita yenilenmiş. Oo. Arkadaşlar harita. Ben Free Fire bu kadar görme görmemiştim. Burada şeyler var. Hoppa. Çıkamıyoruz. Ah, bak bak. İzin vermiyorlar arkadaşlar. Vallahi şey doğma yerini vallahi çok güzel yapmışlar.
Anam orada bir şey vardı ama. Başlayalım arkadaşlar çünkü çok uzun sürdü. Başladık. Klasik gibi ama klasik değil. Daha değişik şeyler var. Market mi? Ben hemen iniyorum. Arkadaşlar haritada market simgesi var arkadaşlar. Oraya gideceğim. Yani arkadaşlar altta. Atlayalım hemen. <clears throat> Hızlı inelim arkadaşlar. Adamlar çoktan <coughs> inmiştir. İndik. Ama çatıya indik. Adamlar gelmeden arkadaşlar hemen bir şeyler koşulmamız lazım. Yelek lazım. Arkadaşlar hemen koşalım koşalım koşalım. Anam. Bu böyle. Şimdi şunu kullanalım. Alalım. Isınınca arkadaşlar şey oluyor. Oo bak bunu da ikide bir kullanabiliyoruz arkadaşlar. Sı- sıcak olduğunda arkadaşlar kullanamıyoruz. Sonra dinlendiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tekrar kullanabiliyoruz. Vallahi çok güzel bir şeymiş. Ben kaskla yelek lazım. İlk adamımızı öldürdük. Arkadaşlar hemen şu eve gidelim. Hemen hemen hemen. Bir şey göremiyorum. Buradan ışığı açalım arkadaşlar. Akşam umarım daha net görüyorsunuzdur. Ölecektim arkadaşlar az kalsa. Birden adam çıkmıştı. Değil mi? Ben buraya lootlayayım arkadaşlar şimdilik. Yapalım.
Ama burada bir tane silah otomatı var. Aa, iki tane arkadaşlar bir şey alabiliyoruz. İlk önce bir tane kask alacağız. Zaten de bitti hemen. Kask önemli arkadaşlar. Önemli söyleyeyim arkadaşlar. Birisi kafanızdan ateş ederse çok hızlı ölürsünüz. O yüzden kask önemli. Az önce burada adam yok muydu ya? Kaçmış. Güvenli bölge e, bir şey olacakmış. Yok tamam. Ana, ana, o. Adam Anam. Öldüm arkadaşlar. Ee, orada ne? Ay Allah'ım yarabbim ya, öldük arkadaşlar. Bir şey yapamadık. otuz birinci olduk. Çok güzel, çok güzel. Artık arkadaşlar sık zorlaştırmış oyun. Şuradan arkadaşlar bir şeylerimiz vardı. Şunu. Onaylandı diyor. Tamam, tekrar başlayalım. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar tekrar sorum. Aşağıdan abone, like ve yorum ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlıca söyledim. Aha, başka bir yerde doğdum. Ha? Oyun bir şey oynuyoruz burada. Ha, eğlenceli. Ödül veriyor mu acaba? Vuruyorum ama. Ee, <laughs> ödül vermiyor ya. Ödül verse arkadaşlar güzel olacaktı da. Aha, başlıyoruz. <clears throat> Yenilenmiş Bermuda. Ganimet arkadaşlar.
Ben atlayayım. Ganimet. Şurada arkadaşlar işaretli. Orada ganimet şeyi duruyor. Fotoğrafı, yani sandık diyoruz ona. Umarım tek ben varımdır orada. Aa, arkadaşlar şurada şuraya bakarsak arkadaşlar yanında pembe pembe ağaçlar var. Şurada arkadaşlar ekrandan gösteriyorum zaten. Allah Allah. Kafamda bir şey var. Koş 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 koş. Zıplıyorum arkadaşlar. Hızlı gitmek için. Hop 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 hop. İlk önce arkadaşlar silah bulmam lazım. Silahsız zaten ben arkadaşlar ölürüm. Hah, backpack var. Çanta. Hah, var. Hasarlı kaskmış bende. Varmış arkadaşlar. Şu ganimet. Aha. Şurada arkadaşlar. Gördünüz mü? Koşun koşun koşun. Parlıyor. Zıplıyorum arkadaşlar daha hızlı. Anlamışsınızdır arkadaşlar. Hop hop. Abo. Neler neler çıktı abi. Benim için çok fazla çıktı. Bunlar güzel hasar verirler. <clears throat> Arkadaş şu ne işe yarıyor ya? <clears throat> Bakmayın öyle arkadaşlar. Öyle düğme. Harika. Şunun şarjörleri çıktı arkadaşlar. Spy, Sniper'ın. Aha aha. Bu yüzden arkadaşlar kask lazım dedim size. Bir kafadan vurdum öldü bile. Pusacağım arkadaşlar ben buraya. Şöyle birazcık malzeme atacağım. Pusacağım. Bir dakika. Sniper falan satmayacağım. Ee, Ne alayım? Tamam, pusma. Tam tersi, bu yanlış yerde pusuyoruz. Çünkü şu çat- çatıya çıkamıyoruz. Başka bir yere gideceğiz arkadaşlar. Mecburen. Pusmak için. Bakayım arkadaşlar şuralar. Yok, tamam. Artık şuraya çıkılabiliyor mu acaba? Tam tane şuraya. Bakayım arkadaşlar, deneyeyim ben. Ben zaten almıştım ya. Lootlamıştım arkadaşlar. Şu hazine sandığını. Gerek yok oraya gitmeye. Tamam. Ayak sesi gibi geliyordu da. Benim ayak sesimmiş. Aa, şey lazımdı ya. Neydi şu ka şu drone arkadaşlar, o drone şey getiriyordu galiba. Neydi o? Droplara getiriyordu galiba. Çıkalım. Buradan yukarı çıkalım arkadaşlar. Aman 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 aman. Evet. Sıkalım arkadaşlar. Umarım arkadaşlar adamda şey vardır. Neydi, kit. Yoksa arkadaşım işi bitti. Kit olması ölüyorum da çünkü. Canım azaldı baya. Oh, Allah şükür kiti vardı. Sağlık kiti. Tamam. İyileştirdik kendimizi. Danger.
Bir dakika, şuraya bir not atayım. Belki biri gelir. <clears throat> Boş boş atıyorum ama. Pusmam da lazım. Anam boş verin arkadaşlar. Gaz da bayağı yaklaştı. Daha hızlı koşalım arkadaşlar. Zaten arkadaşlar beyaz şey var yani. Şeyin içine gir diyor. Yani güvenli bölgenin oraya. Biz hazırlıklı olsun. Tamam. Tamam. Onu tam da dibime bir şey kutu attı. Oo, bombalara bak. Bomba attı arkadaşlar. Şöyle duvar bombası. on dört kişi kalmışız arkadaşlar. Ben sanarsak on üç düşmanı var. Sandık atıyormuş arkadaşlar. Neyse. Aha drop. Drop mu attı? Attı. Attı attı. Aha araba. Koş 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 koş. Hemen drop'un yanına gitmeliyim. Drop'u lootlayayım yani. Sürelim. Bir. Umarım adam gelmemiştir oraya. Aha bir tane araç. Unutun bunu. Resmen arkadaşlar şey neydi buna, adını ben unutmuşum arkadaşlar ama bir şeydi işte. Resmen orada drop var. Lootlanmış mıdır arkadaşlar? Emin de değilim. Yani silahımı alayım da olmaz. Ana. Aha. Ana bu gelmiş. Vardı. Bayağıdır bunu kullanmıyorum. Hı, burası bir şey işe yaramıyor.
Lootlanmış mı? Lootlanmamış. Oo, drone çıktı arkadaşlar. Harika. Aa, suda gidemiyormuş. Ay, gidiyormuş. Ben hemen e, canavar kamyonu alayım. Ha, evet evet can, canavar kamyondu. <clears throat> Hemen güvenli bölgeye gidiyorum arkadaşlar, yoksa benim işim bitti. Drone arkadaşlar galiba şeyleri çağırıyordu, alıyordu yani. Neydi o? Hayır abi, hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Şuradan gideceğiz. Abi hayır. Gidemiyor değil mi? Şu şey patlatılabiliyor mu? Abi. Abi ne yapalım artık ya. Gitti şey. Doğru. Aa. Şimdi rahat rahat gideyim arkadaşlar. Geçeyim karşıya. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar iyice yaklaştı şey. Gaz. Gelme. Anam geliyor. Benim işim bitti arkadaşlar. Anam arkadaşlar dip dibeyim resmen. Hayır, güvenli bölge, güvenli bölge, beni bekle. Koşalım arkadaşlar, umursamayacağım. Araba, arabamızı kaybettik arkadaşlar ya. Aha. Ay. Ruh tahtası şey neydi? Yanlışlıkla şey kullanıp arkadaşlar şey yaptım. Koş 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 koş. Hop. Hemen güvenli bölgenin içine girip drop çağırayım diyeceğim. Tam da drop vardı. Neyse. Çok da lootlanmıştır arkadaşlar. Eminim.
Hayır. Arkadaşlar öldük. Allah'ım yarabbim ya. Adamlar pro çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Hepinize bay bay arkadaşlar.